Deniz Akkaya'nın avukatı mı? Evet. Sen de mesela bak senin çıkışını gördük. Sen de bunu yaşadın. Biraz sonra da Deniz Akkaya çıkacak. Bu konuyla ilgili neler söyleyeceğini avukatla belki soracakların vardır. Bir konuşalım mı? Eğer hazır mı? Aa süper, tamam. Deniz Akkaya'nın avukatıyla 4.5G bağlantısı yapıyoruz hemen. Bakalım içeriden haber almış.
Görüşmüşlerdir onlar muhtemelen.
Evet. Sorun varsa sen sor. Çünkü şey olmasın, labarba olmasın ya da Deniz'in direkt genel durumunu soralım.
İsmi ne avukatının hitap etmek için?
Biz Uğur'a soralım.
Merhabalar.
Uğur'a soralım.
Uğur'cum.
Fatih Taşçı.
Tamam. Fatih Bey'e sorar mısın? Deniz'le bugün görüşleri oldu mu ve saat kaçta Deniz tahliye olacak bugün biliyor mu?
Buyurun, dinliyorum. Hemen soruyorum. Fatih Bey şu anda ekrandayız, canlı yayındayız. Seren Serengil'in size bir sorusu var. Siz içerideydiniz az önce.
Evet.
Deniz Hanım'ı görebildiniz mi? Süreç nasıl işleyecek? Kaçta Deniz Hanım tahliye olacak? Bunları merak ediyoruz.
Biz Deniz Hanım'la 2 gündür ziyaretlerine gidiyoruz zaten. Bugün üçüncü günü. Bugün için Deniz Hanım'la görüşe gitmedim çünkü evrak işlemleri tamamlanacak. Birazdan kendisi tahliye olacak. Saat veremiyoruz ama evrak işlemleri şu an devam ediyor. Umarım en kısa süre içerisinde Deniz Hanım birazdan buradan tahliye olacak.
Söylediği bir şeye göre Uğur bize sen durumu toparlayacak mısın galiba? Soru soracak vaktimiz yokmuş. Uğur senden dinliyoruz. Teşekkür ediyoruz beyefendiye.
Fatih Bey, şimdi içeriden bir bilgi daha geldi bana. Sanırım bir dava daha açılmış Deniz Hanım'a.
Ah.
Pazartesi günü biz Deniz Hanım'ı teslim ederken bir dava daha açılmış. Bunu bize açıklar mısınız? Bu dava içeriği nedir?
Şimdi bu dava Deniz Hanım pazartesi günü teslim oldu. Saat hepinizin bildiği üzere saat 10 sıralarında karakola teslim olmuştu. Daha sonra adliyeye sevk edildi. Daha sonra cezaevine getirildi. Deniz Hanım cezaevine girdikten birkaç saat sonra yeni bir dava açılmış Deniz Hanım hakkında. Bu davanın kapsamı şu: Deniz Hanım'ın Söylemezsem Olmaz programında cezaevinden çıktıktan sonra açıklayacağını beyan ettiği bir takım hususlar hakkında Deniz Hanım'ın konuşmasını, Deniz Hanım'ın görsel ve görsel basında açıklama yapmasını engelleyecek nitelikte bir tedbir talebinde bulunmuşlar mahkemeye. Mahkeme tedbir talebini reddetmiş. Buna ilişkin evraklar Deniz Hanım cezaevindeyken Deniz Hanım'a tebliğ oldu. Bununla alakalı biz tabii davaya cevap sürelerimiz var. Bu cevap sürelerimizi kullanacağız. Davayı süreci takip edeceğiz. Deniz Hanım'ın konuşmaması yönünde defalarca başvuruda bulunmuşlar. En son yine Deniz Hanım cezaevine girdikten hemen birkaç saat sonra Deniz Hanım'ı susturma yönünde bir Mahkemeden bir talepte bulunmuşlar.
Ben hemen o açıklamayı da hatırlatmak istiyorum. Deniz Hanım buraya gelirken demişti ki 6 ayda yatsam susmayacağım, konuşmaya devam edeceğim, bildiklerimi anlatacağım. Bu açıklama üzerine değil mi bu?
Bu da var, bu da var, bu ve birkaç başka konu daha bunlarla alakalı Deniz Hanım'ın konuşmaması yönünde bir tedbir talebinde bulunmuşlar. Mahkeme bu talebi reddetmiş. Ama reddedildi ancak bu yargılama devam edecek.
Reddedildi talep.
Bu yargılama devam edecek.
Tamam, size çok teşekkür ediyorum.
Uğur, teşekkür ediyorum.
Rica ederim, rica ederim.
Çok teşekkür ederim. Buradaki gelişmeleri biz size an ve an aktarmaya devam edeceğiz. Sözü şimdi stüdyoya bırakıyorum.
Peki şimdi Uğur, sana teşekkür ediyoruz ve dakikalar hatta saatler sonra diyeyim, dakikalar sonra değil, belki sürecek. Saatler sonra Deniz Akkaya tahliye olacak ve Uğur'un da anlattığı bir şey var ki beyefendinin de söylediği gibi avukat beyin. Deniz Akkaya'nın söylemezsem olmaz da çıkınca daha fena çıkacağım sözlerinden dolayı bir tedbir kararı daha talebi olmuş ama mahkeme bu talebi reddetmiş. Yani Deniz Akkaya'nın konuşmaması için artık önünde hiçbir engel yok. Yani ya da ne biliyor da susturmaya çalışılıyor. Artık onların hepsini konuşacağız.
Evet, niye bu bir kere aynı kişi tarafından mı? Yani Selin Ciğerci tarafından mı susturulmak istenmiş yoksa başkaları tarafından mı? Selin Ciğerci tarafından mı?
Tabii tabii.
Şimdi Deniz giderken şöyle bir şey söyledi. Dedi ki bende bir belgeler var ve bu belgelerin ortaya çıkmasını ödü kopuyorlar. Yani hani hapise girecek cinsten şeylermiş.
Bir sıkıntı var. Biliyor musun Seren, bu konuyla alakalı seninle daha uzun konuşacağımız bir VTR hazırlamış Bilal. Onu hazırlayacağız. Ama önce biraz eğlenceli dakikalara gideceğiz. Çünkü dün
Ben zaten yarın gelmeyi düşünmüyorum programa. Zaten sen de gelme bence. Çünkü Deniz zaten tabii Deniz'in anlatacakları ve <laughs> paylaşacakları.
tek başına mı? Ama fena mı olacak?
Ben olmak istemiyorum.
Peki şimdi taşıyıcı anne davasının mahkemesinde bugün <clears throat> son gün, tahliye günü. Deniz Akkaya çıkacak. Bakalım neler yaşandı, bir toplayalım. Buyurun.
Bugün büyük gün.
Perşembe günü itibariyle birlikteyiz.
Taşıyıcı anne kavgasında mahkemelik oldu.
Teslim olacağız. Yani bizim her zaman boynumuz kanuna karşı kıldan ince.
Selin Ciğerci'ye hakaret ettiği gerekçesiyle
Ama benim davam her zaman bakidir.
3 gündür hapiste olan
Deniz Akkaya daha önce de benim de aynı şey başıma gelmiş olduğu gibi geldi ve
Söylemezsem Olmaz yorumcusu Deniz Akkaya tahliye oluyor.
Hatta daha beter geri döneceğim, bilsinler.
Akkaya bu 3 günlük süreçte cezaevinde neler yaşadı?
3 gün sonra bomba gibi döneceğim.
Cezaevinden çıktıktan sonra Selin Ciğerci ile ilgili
Yani ne gerek var? Yani ne gerek var?
Tüm Türkiye'nin şok olacağı yeni dosyaları açacağım diyen Deniz Akkaya'ya yeni bir susturma davası daha açıldı.
Ben küçüklükten beri başımı hep böyle belaya sokardım.
Selin Ciğerci Deniz Akkaya'yı neden susturmak istiyor? Akkaya'dan neden bu kadar korkuyorlar?
Bu iş Allah'ın izniyle bitecek. Ondan sonra dananın kuyruğu kopacak.
Deniz Akkaya Selin Ciğerci hakkında ne biliyor?
Öğrendiğim Türkiye'nin gündemine oturacak.
Evet, tüm Türkiye'nin konuştuğu olayın perde arkasındakiler söylemezsem olmaz farkıyla geliyor. Olaylar futbolcu Gökhan Çıray'la nikah masasına oturan skandallar kraliçesi Selin Ciğerci'nin Türkiye'de yasak olan taşıyıcı anne yöntemiyle çocuk sahibi olmak istediğini dile getirmesiyle başlamıştı. Akkaya, çocuk sahibi olmak isteyen Ciğerci'nin eltisi olarak tanıttığı bir kadına taşıyıcı annelik yaptırdığını söyleyince kavga büyüdü. Akkaya söylemezsem olmaz da Ciğerci hakkındaki açıklamalarına devam etti. Ciğerci'nin avukatı Şeyda Yıldırım, Akkaya'nın tedbir kararını ihlal ettiği gerekçesiyle yeniden mahkemeye başvurdu.
Sen önce haddini bileceksin. Çıkıp orta kimse niye kıskansın? Her şey miş gibi. Neyin gerçek? Miş gibi bir yaratıksın sen.
Mahkeme 3 gün hapis cezası verdi. Selin Ciğerci ile eşi Gökhan Çıray'a mahkemenin tedbir kararına rağmen hakaret ettiği gerekçesiyle 3 günlük zorlama hapse çarptırılan Deniz Akkaya hakkında savcılığa gitmediği için yakalama kararı çıkartıldı.
Buraya getirmeye, hayata getirmeye çalıştım. Bu çocuklar okula gittiği zaman ne olacak biliyor musun? Bunun iki tane babası var. Bunun annesi erkek. Bu sözlerle bu çocuklar muhatap olacak.
Bu olaylar yaşanırken Deniz Akkaya Söylemezsem Olmaz programının yeni yorumcusu olmuştu. Programın demirbaşları Seren Serengil ve Bircan Bali ile hafta başı ilk canlı yayına çıkacaktı. Ama polise teslim olacağı için yayına canlı bağlandı.
Bir kere teslim olacaksın mı? Yoksa yurt dışına mı kaçacaksın?
Şimdi Seren'cim, evet değerli izleyicilerimiz, tabii ki aslanlar gibi gidip teslim olacağım. Hepsini sizlerle paylaşacağım. Benim bir korkum yok. Lütfen herkes rahat olsun. Baba baba en güzel böyle ceketimi pırıl pırıl giyip takım elbisemi bugün gidip teslim olacağım. Ama önce ben konuşacağım.
Deniz Akkaya Selin Ciğerci ile olan bu kavgayı sadece çocuklar için yaptığının altını çizdi.
Çocuklar için geleneksel bir aile ortamı olmak zorundadır. Şimdi RTÜK kuralları gereği bu şahısın özel durumunu deşerek kimseyi de rencide etmek istemediğim için her şeye rağmen herkes elini vicdanına koysun. Bu çocuklar oldu, bu çocuklar okula başladı. Korkunç ailelerin maalesef kendi yansımaları olan korkunç çocuklar var. Siz Dilan Tatlıses
Dilan Çıtak.
babasının İbrahim Tatlıses olduğunu nereden öğrendi biliyor zannediyorsunuz?
O biliyorsunuz babasını başkası biliyordu ve çok sevdiği bir babası vardı. Okulda çocuklar dedikodu yaparken öğrendi.
Akkaya evlat edinmeye karşı olmadığını ama kanunlarımızın buna izin vermediğini söyleyerek Ciğerci'ye mesaj gönderdi.
Şu andaki hissiyatını öğrenmek istiyorum. Çünkü sen kendi doğrularınla Selin Ciğerci'nin evlat edineceği bir çocuğun sağlıklı bir ortamda büyüyemeyeceğini söylüyorsun.
Evlat edinme değil, taşıyıcı annelik. Evlat edinilme gerçekleşseydi evlat edinmeye sonuna kadar varım. Çünkü evlat edinmede bakın anne baba belli fakat anne ve baba kaçıp gitmiş. Siz o kadar kutsal bir şey yapıyorsunuz ki eğer evlat edinilme olsaydı bambaşka bakardım. Size daha Türkçe söyleyeyim Seren karıştırmadan. Bir çocuk okula gittiği zaman senin annen anne değilmiş, senin annen böyleymiş dedikleri zaman bunun vebali geri dönüşü yok. Evlatlık başka bir şey. Evlatlığa sonuna kadar ama bu arkadaşların da özel durumları nedeniyle Türkiye Cumhuriyeti Medeni Kanunu onlara evlatlık vermiyor. Bu benim kararım değil. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuralları bunlar.
Selin Ciğerci ile ilgili esas bombaları hapisten çıkınca patlatacağını ve dananın kuyruğunu kopartacağını söyledi Akkaya.
Şu an RTÜK kuralları gereği henüz bu konuyla henüz benim yakalatmam olduğu için ben savcılığa gitmedim. Bu iş Allah'ın izniyle bitecek. Ondan sonra dananın kuyruğu kopacak. Benim bu şahısla ilgili bu süreçte Allah'ın büyük bir lütfudur ki öğrendiğim Türkiye'nin gündemine oturacak çok ciddi iddialar var. Bu iddiaları bu kişiyle ilgili birinci şahsın ağzından duydum.
Program reklam arası verdiğinde Deniz Akkaya ekibimizle birlikte Sarıyer Emniyet Amirliği'ne teslim olmak için yola çıkmıştı. Reklam dönüşü canlı yayındaydı Akkaya.
Evet, şu anda ekranda Deniz Akkaya'nın teslim olmaya giderkenki aracı görüyorsunuz. Bizim ekip mi gitti Bilal teslim etmeye? Bizim ekibimiz orada. Ben Deniz'i görmüyorum. Şu arabayı çekin. Evet, hah, orada.
Kanuna karşı kıldan ince ne münasebet, kanunların karşısında biz bir şey söyleyebilir miyiz? Ama benim davam her zaman bakidir. Tekrar ediyorum, benim böyle bir bu konuyla ilgili fikrim zerre oynamayacaktır, biliniz. Biraz tabii Seren daha tabii çocuk konusunda duygusu olduğu için biraz tabii çocuğum şimdi telefonda ağlıyor. Babam da tabii biraz yaş, yani ben küçüklükten beri başımı hep böyle belaya sokardım. Babam artık alıştı diyeceğim ama adam 80 yaşında alışamadı hala.
Ah ya.
Önemli değil. 3 gün sonra bomba gibi döneceğim. Aynen de duruşum devam.
Deniz Akkaya Selin Ciğerci'ye resmen meydan okudu.
Ben davam için her zaman Ne gerekiyorsa başıma bir şey gelecekse de gelsin.
Oluyor sonradan. Yalancı duygular.
Bu duruşumdan zerre geri adım atmayacağım gibi bu konulara hala ısrarla devam eden, çocukları istismara yolu açacak olaylara yol veren herkese duruşum aynı, hatta daha beter geri döneceğim, bilsinler.
Ve Söylemezsem Olmaz ekibi yorumcumuz Deniz Akkaya'yı teslim olması için Sarıyer Emniyet Amirliği'ne getirdi.
Bu konuyla ilgili fikrim zerre oynamayacaktır, biliniz. Biraz tabii Seren daha tabii çocuk konusunda duygusu olduğu için biraz tabii çocuğum şimdi telefonda ağlıyor. Babam da tabii biraz yaş, yani ben küçüklükten beri başımı hep böyle belaya sokardım. Babam artık alıştı diyeceğim ama adam 80 yaşında alışamadı hala. Önemli değil.
Sevenlerine son sözlerini söyledi Akkaya.
Teşekkürler.
Yaklaştıkça duygularda bir değişiklik oluyor mu?
Yok ya, bakın ben gerçekten söylüyorum. Ben davam için her zaman ne gerekiyorsa başıma bir şey gelecekse de gelsin. Bu duruşumdan zerre geri adım atmayacağım gibi.
Sarıyer Emniyet Amirliği'nden sonra Çağlayan Adliyesi'ne giden Deniz Akkaya işlemlerin ardından Bakırköy Kadın Kapalı Cezaevine geldi. Ve Deniz Akkaya son derece rahat ve kendinden emin bir şekilde 3 gün hapis yatacağı cezaevinin demir kapısından içeri giriyordu.
Deniz geçmiş olsun.
Konuşuruz.
Geçmiş olsun.
Sağ olun, teşekkürler. Merhaba.
Deniz Akkaya daha önce de benim de aynı şey başıma gelmiş olduğu gibi geldi ve
Söylemezsem Olmaz yorumcusu Deniz Akkaya'nın canlı yayında hapse girmesi Türkiye'nin gündemine oturmuş, ajanslar ve ana haber bültenleri haberi ilk sıradan veriyordu. Bütün bunlar yaşanırken ve Deniz Akkaya hapse girmişken Selin Ciğerci ise konserde eğleniyordu. Her fırsatta çocuk sevgisinden bahseden Ciğerci, Akkaya'nın çocuğu konusunda çok duyarsızdı.
Deniz Hanım'ın da bir çocuğu vardı. Bu konuda tepki aldınız mı?
12 yaşında bir kız çocuğu var. Benim de annem var.
Konu yargıya taşındı. Ben buradayım.
Yani.
Konunun buraya kadar gelmesi.
Tamam, yani bu hep konu yargıda. Ondan sonra hepsi belli olacak zaten. Ben çıksın tekrardan devam etsin. Benim için problem yok. Ben buradayım.
Selin Ciğerci konser çıkışı konunun buraya gelmesini istediğini söylüyordu.
Buraya kadar gelsin tabii ki istemezdim. Ama artık kamu davasına döndüğü için ben artık geri çeksem de önüne geçilmiyordu.
Yaptığınızdan pişman mısın?
Ben hayatta yaptığım hiçbir şey için pişman olmadım.
Yani bir kızı var.
Benim de annem var, benim de ailem var.
Doğru söylüyorsunuz.
Ben de ot gibi yerden bitmedim yani.
Kesinlikle.
Bana söyledikleri çok ağır cümleler.
Pişman değilim. Deniz Akkaya'dan korkmuyorum.
Ben hayatta yaptığım hiçbir şey için pişman olmadım. Çıktığı zaman elinde bir şeyler varmış. Instagram'ında da yazdı bir sürü şey. Onları ispatlaması için onları bekliyorum ispatlasın diye. Yoksa onu da ben yargıya.
Ay Allah aşkına benim ne olabilir benimle ilgili ya?
Vergi rekortmeniyim diyerek yaptığı işlerin yasal olduğunu söylüyordu Ciğerci.
Öyle yani. Ben geçen sene vergi rekortmeni oldum.
Evet, kesinlikle.
Bir hayaliniz de gerçekleşti.
Evet, evet. Ve benim için naylon fatura yapıyor dedi Instagram'ında. Naylon fatura yapan bir insan nasıl vergi rekortmeni olacak?
Her fırsatta taşıyıcı anne olmak istediğini, bunun için Kıbrıs'a ve İngiltere'ye gittiğini söyleyen Ciğerci, Deniz Akkaya'nın bu olayın üzerine gitmesinden sonra resmen çark edip evlat edineceğim dedi.
<laughs> Bir de taşıyıcı anne de o bu şu, o kadar çok şey konuş ki ben evlat edineceğim. Evlat. Bir insan hayatını kurtaracağım, anne olmak istiyorum. O hala taşıyıcı anne Türkiye'de yasak diye taşıyıcı anne, taşıyıcı anne diyor. Abi evlat ediniyorum. Ve o da dediği değil. Biz sonra eşimle düşündük böyle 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 böyle.
Ve büyük gün geldi çattı. Evet, Deniz Akkaya bugün tahliye oluyor ve 3 gün hapis yattığı cezaevinden çıkıyor. Ama o cezaevindeyken şok bir gelişme yaşandı ve Akkaya'ya tekrardan susturma davası açıldı. Deniz Akkaya Selin Ciğerci'den bir dava daha. Cezaevinden çıktıktan sonra Selin Ciğerci ile ilgili tüm Türkiye'nin şok olacağı yeni dosyaları açacağım diyen Deniz Akkaya'ya yeni bir susturma davası açıldı.
Bu iş Allah'ın izniyle bitecek. Ondan sonra dananın kuyruğu kopacak.
Selin Ciğerci Deniz Akkaya'yı neden susturmak istiyor? Akkaya'dan neden bu kadar korkuyorlar? Deniz Akkaya Selin Ciğerci hakkında ne biliyor? Akkaya konuşursa neler olacak? Bakalım Deniz Akkaya Ciğerci ile ilgili Türkiye'yi sarsacak neler söyleyecek göreceğiz.
Herkese duruşum aynı. Hatta daha beter geri döneceğim, bilsinler.
Peki şimdi Deniz Akkaya'nın elinde bir şeyler varmış, ispatlamasını bekliyorum diyor. Fakat benim bildiğim kadarıyla sen de çalıştın Deniz'le. Ben hiç çalışmadım ama tahminim şöyle. Elinde bir şey olmadan ve gerçekten bunları belgelemeden, <laughs> bunları bu kadar açık yüreklilikle Türkiye'nin gündemine oturacak şeyler getireceğim der mi?
Yani hiç kimse demez, Deniz de demez. Tabii ona ne olduğunu bilmiyorum. Ama Selin cephesinden de bunların neden bu kadar çok, madem hani kendiyle alakalı şüphe duyacağı hiçbir şey yoksa neden üst üste daha bu tedbir kararları alınmaya ve susturulmaya çalışıyor? Bırak konuşsun o zaman. Yani ben şimdi mesela derim ki buyurun konuşsun.
Çok haklısın.
Yani
Neden bunu söyledik? Çünkü biraz önce avukatı kapalı cezaevinin önündeyken bağlandığımızda dedi ki bir dava daha geldi, hem de içeriye girdiği gün tekrar tedbir kararı.
bir susturma tabii. Evet.
Biliyorsunuz ki tedbir kararı bir daha gelirse ve mahkeme bunu onaylarsa, Deniz de konuşursa bu sefer süre 15 güne çıkacak.
Ama bir şey fiiliyatı yok. Yani bir şey işlenmeden onun cezasını veremezler.
Zaten mahkemede bunu kabul etmemiş.
Yani bu konuşacak diye tedbir kararı veyahut da bu onu yapacak, bu ona bu işte tekrardan zarar ve yani edecek, yapacakla tedbir kararı zaten alınamaz. Onlar Bir şeyden dolayı panikler ama neden olduklarını ben de anlamıyorum. Çünkü Selin'in şuradaki rahatlığını görüyorum mesela. Diyor ki yani ne yaparsa yapsın hiç umurumda değil.
Hadi ispatlasın diyor.
O zaman tedbir kararı da aldırmaya gerek yok. Ben mesela bilakis birisi benim hakkımda iftira atacağı zaman ve atıyorlardı mesela, neler söylüyorlar, neler yazıyorlar. Ben mahsus konuşturup, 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 biriktirip, biriktirip yok çünkü iftira yani arkası yok.
Ama bir şeyden korkun yoksa. Yoksa. Tamam.
Yani bana da neler zamanında işimi engellemeye çalıştılar, onu yaptılar, bunu yaptılar, altı boş. O yüzden umurumda olmadı.
Yok, ben de telefonda konuştuğumda Bircan'cığım bana yapacağı hiçbir şey yok demişti ama yaptıkları ve söylemleri, yani eylemleri ve söylemleri arasında bir fark var. Bu arada programımız süresi boyunca Deniz Akkaya eğer tahliye olursa Uğur Kotan şu anda cezaevinin önünde bekliyor olacak ve biz tabii ki Deniz'i canlı canlı gösteriyor olacağız. Ama eğer olmazsa da ilk tabii ki kendi programında olacak. Biz yarın Seren'le yokuz. <laughs> Deniz'e bırakıp gideceğiz.
Biz yarın tatile gidiyoruz.
Biz yarın tatile gidiyoruz.
<laughs>
Artık 3 gün boyunca da burada konuşacak. Peki şimdi
Allah'tan da yarın olacak bütün bunlar. Çünkü en azından cumartesi, pazar şöyle bir kendimi rehabilite etme şeyi olacağım.
Allah'ım yarabbim. Peki şimdi bizim
<laughs>